on altı gündür bir kız çocuğuna biz ulaşamıyoruz.
Türkiye, Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos'ta kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'dan gelecek haberi bekliyor.
Tam on dört gün oldu küçük Narin kayıp.
Arama çalışmaları dördüncü gününde de devam ediyor.
Bugün sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmalarının on yedinci günü.
Bir ipucu yok, bir şey yok. Sanki yer yarıldı, içine girdi.
Tutuklanan amca Salim Güran'ın aracında Narin'e ait D N A örneği çıkmıştı.
Tavşantepe köyünün hemen alt kısmında bulunan derede cansız beden bulundu.
Ceset işte burada bulundu maalesef. Üzücü bir olay.
Bütün Türkiye'nin belki de gözü kulağı Diyarbakır Adliyesi'nde.
Salim Güran, Enes Güran, Yüksel Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Nevzat Bahtiyar, e, Narin'in cansız bedenini dere yatağına götüren Nevzat Bahtiyar dört yıl altı ay hapis cezasıyla cezalandırıldı.
Şu an için üçünün yani hukuki tanımıyla birlikte hareket ederek bu cinayete sebebiyet verdikleri ve e, buna yeterli kendi vicdani kanaatlerine göre delil olduğunu düşünerek bu karar verdiklerini söyleyebiliriz.
Narin e, Güran'ın öldürülmesi olayıyla ilgili olarak e, Bakırköy Ağır Ceza Mahkemesi tarafından e, verilmiş olan e, cezalar, e, başta amca Salim Güran, anne e, Yüksel Güran, abisi Enes Güran olmak üzere müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmalarına ne, e, karar vermiştir. Bizim bu olay ilk meydana geldiği zaman vermiş olduğumuz e, röportajlarımızda e, kendim olayın e, birinci derece e, şüphelisinin amca Salim Güran olduğunu, olduğunu, anne ve Enes'in kesinlikle masum olduklarını e, söylemiştim. Çünkü amcanın arabasında iki ayrı noktada maktul Narin'e ait D N A'lar çıkmıştı. Bu D N A'lar e, bana kendi tecrübelerime dayanarak olay yerinin kesinlikle aracın içerisi olduğunu söylemiştim. Tabii ki e, mahkeme e, bu işte e, toplanan tüm delilleri e, değerlendirdikten sonra e, amcayı e, bu D N A'dan dolayı ve e, söylemiş olduğu tüm e, vermiş olduğu ifadelerindeki tutarsızlıklarından ve köydeki e, diğer ifade veren kişileri hepsini yanlış yönlendirmeden e, dolayı bu işin birinci derecede şüphelisi haline getirip ve e, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almasına neden olduğunu göstermiştir.
Anneyi ve abiyi bu olayla ilgili olarak öldürme olayının evde vuku bulduğunu, e, bu nedenden dolayı annenin ve abinin e, bu olaya e, müdahale ederek e, çocuğun ölümünü engellemeleri gerekirken el, engellemeyerek e, bu çocuğun ölümüne göz yumdukları için müştekeren öldürmeye dahil edilerek her üçüne birlikte bu ceza verilmiştir. Şimdi ben e, bu olayla ilgili olarak kendim e, şu ana kadar e, yapmış olduğum e, çalışmalarımda e, bu olayın başlangıcı itibariyle e, baktığımız zaman e, Narin on beş on bir e, okul kamerasından e, çıkıp direkt e, evine doğru e, gittiğini, daha sonra pedagog eşliğinde e, yanındaki arkadaşlarının alınan beyanları olsun ve dara kamera kayıtlarında olsun e, bu çocuğun evin ve ahır kısmına doğru e, gittiği şeklinde yorumlanmış ve ona e, kanaat getirilmiştir. Bu e, takriben bu saatimizin on beş, on altı, on yedilere tekamül etmesi e, gerekiyor. Burada e, Salim Güran'la Nevzat'ın telefon görüşmeleri on beş sıfır sekizde olduğunda her ikisi de ikametinde e, oldukları, baz çalışmalarında ikametlerinde oldukları anlaşılıyor. Ve akabinde Nevzat bulunmuş olduğu evden çıkarak on beş on on bir gibi e, Arif Güran'ın evi ve müştemilatı tarafında ya da Salim'in evinin ve ahır kısmında olduğu gözükmektedir. E, tabi Salim Güran'ın da e, bazıları e, buradadır. Anlaşılıyor ki, anlaşılıyor ki her iki şahıs da bir arada. Dara görüntülerinde, Dara e, görüntülerinde on beş on sekiz kırk civarlarında e, Narin e, orada gözüktükten sonra on beş on dokuz sıfır beşte de bir beyazlık gözüküyor. Bunda e, yorumları e, bir beyaz araç e, şeklinde yorum yapılıyor. Bu aracın e, büyük ihtimal e, Salim Güran'ın aracı olması gerekiyor. Zaten telefon bazlarında da e, Salim Güran o tarafta gözüküyor. E şimdi daha sonraki e, dara görüntülerinde yine iki tane karaltı, yani iki kişiden bahsediliyor.
Bu biri Salim, birinin Nevzat olması gerekiyor. Ve daha sonra on beş yirmi ikiden sonra Salim Güran'ın Arif Güran'ın evine geldiği baz çalışmalarından anlaşılıyor. Demek ki e, Nevzat orada kaldı. Şey Salim e, evin olduğu tarafa geçtiğini e, düşünüyoruz. Ve e, on beş yirmi altı civarlarında e, dara görüntülerinde ahırın arka tarafında tek kişi gözüküyor. Bu tek kişinin Nevzat olması gerekiyor. Çünkü orada başka kimse yok. Şimdi on beş yirmi altı yirmi yediye doğru Nevzat da Arif Güran'ın evine geldiği şeklinde baz çalışmalarında söyleniyor. Zaten mahkeme de e, bu saatten sonraki verilere inanarak kararını vermiş. Şimdi otuz beşe kadar burada kaldıklarını, daha sonra Nevzat'ın beyanıyla beraber çocuğu oradan alıp kendisinin ahır kısmına geçip çocuğu burada e, işte bir e, çuvalın içerisine koyup alıp doğru dereye götürdüğünü e, beyan etmiş. Ve buna da mahkeme e, itibar ederek e, kararını vermiştir. Fakat Salim Güran'ın aracının içerisindeki D N A'ları tamamen boşa çıkarmışlardır. Şimdi ben az önce on beş on dokuz sıfır beşteki o e, ahırın önündeki beyaz parlaklık araca benziyor. Bunu zaten e, dara görüntülerinde inceleme yapan e, uzmanlar tarafından bir araç olduğu beyan ediliyor. Şahsi kanaatim, şahsi kanaatim ben çocuk orada Salim Güran'ın aracının içerisinde öldürüldüğünü ve araç içerisinde e, ölüsü bekletildiğini düşünüyorum. Daha sonra Nevzat'la beraber bunun ne yapacaklarına karar vermek e, gibi bir girişim içerisinde bulundular. Ve e, burada aldıkları karar e, Nevzat Bahtiyar evine giderek kendi arabasını alıp Salim Güran da arabasının içerisinde bulunan Narin'i e, kendi telefonunu orada birine emanet bırakıp e, on beş kırk sıralarında köyün dış tarafında e, dara görüntülerinde e, beyaz ve kırmızı olduğu düşünülen iki aracın buluşup daha sonra e, kırmızı renkli aracın e, dere istikametine doğru hızla gittiği söylenmektedir.
Benim şahsi görüşüm bu olayı Salim Güran arabanın içerisinde bu çocuğu öldürdüğü zaman e, Nevzat Bahtiyar'ın da bunu görmüş olması gerekiyor. Ve e, bu olaydan sonra yedi sekiz gün sonra tabii ki kayıp ilanı e, verildikten sonra yapılan aramalar neticesinde jandarmanın Salim Güran'ın arabasının içerisinde D N A'yı yakalayıp işte Salim Güran tutuklanıp cezaevine girdiği zaman e, Nevzat Bahtiyar'a Güran ailesi tarafından e, çok büyük e, bir baskı yapılarak e, Salim Güran'ın içeri girdiğini, kendisinin dışarıda olamayacağını beyan ederek e, baskılamaya başladılar. Bu da şu anlama geliyor. Güran ailesi bu çocuğun Salim Güran tarafından öldürüldüğünü hepsi biliyor. Nedenini de biliyorlar. Yüksel Güran'la Enes Güran bu olayı, olayın olduğu günü akşamı gece öğrendiler. Öğrendiler. Ve Enes bu işe karşı çıktı. Enes'i dövdüler. Tekrar ediyorum. Ha burada anne oğlunu kurtarmak istemiş olabilir. Bu kurtarma esnasında e, Enes'in sırtındaki o tırnak yaraları veya gözünün altındaki diş izidir, kolundaki diş izleri bu esnalarda oluşmuş olabilir. Bu aile bu kesinlikle cinayetten sonraki gelişen olaylar olması gerekiyor. Bu Salim Güran neden öldürdü dendiğinde şunu söylemek istiyorum. Ben daha önceki videolarımda üç neden saymıştım. Bu üç nedeni şöyle sıralayabilirim. Birinci neden kesinlikle bu çocuğun diyorum e, istismara uğradı. Çünkü çocuğun iç çamaşırlarında ve e, eşarpında P S A'lar çıktı. Bunu Adli Tıp Kurumu raporu olsun, daha sonra televizyon kanallarındaki çeşitli adli tıptaki hocalarımızın e, yorumlarında erkek prostatından çıkan e, bir e, madde olduğundan bahsettiler. Hatta adli tıptakiler kadınların idrarından da az miktarda dedi. Bu çocuk, bu çocuk on sekiz on dokuz gün suyun altında kaldı. Bu kadar P S A'nın çıkması bence çok dikkat çekicidir. Bunun haricinde şunu söylemek istiyorum. Nevzat Bahtiyar artık dışarıda. Ee, Salim Güran'ın ailesi buna habire baskı yapıyor. Size bu evi veririz, şu kadar şu verilir, bu olur.
Nevzat şunu gördü. Dışarıda kalsa yakalandığında bu işin cezası kendisine kesileceğini gördü. Nevzat bence polis olarak şunu e, düşündüm burada. Nevzat burada itirafçı oldu. Çünkü bu Narin'in bedeni bulunmadan Nevzat Bahtiyar giderek bu konuyu güvenlik kuvvetlerine anlattı. Ve Narin'in bedeninin nerede olduğunu söyledi. Çünkü Narin'in bedeni bulunurken o da zaten hep bir e, bende bir şüphe uyandırmıştı. Çünkü arama yapanlar direkt sanki adrese gider gibi, daha önceden biliyormuşsun gibi direkt adrese kameralar eşliğinde gidildi.
Narin Güran'ın bakın bırakıldığı ıslanacağız, bir şey olmaz. Evet, gel gel. Gel gel Sıddık gel. Evet, Narin Güran'ın bulunduğu noktaya yaklaştık.
Ve ne oldu? Narin'in oradaki e, bedeni adeta kendi elleriyle koymuş gibi bulmuşlardı. Ve bunu bu şekilde gösterdiler. Ben buna çok itibar etmedim. Yani gidip arama yaparken bulundu, bulunduğuna. Çünkü bunun yeri söylendiğini düşünüyorum. Çünkü buna mahkemede zaten iddianamesine şeyin Nevzat'ın vermiş olduğu ifadelerle e, daraltılmış baz çalışmaları üstüne kurmuş. Ve şimdi Nevzat Bahtiyar'ın söylediklerinin yüzde seksenini hemen hemen yan delillerle doğruluyoruz. Biz nereyi doğrulayamıyoruz? Nevzat Bahtiyar nerelerde durmadan ifade değiştiriyor? Çünkü o çocuğun öldürüldüğü an nasıl, nerede olduğuna dair bütün ifadeleri hep değişik değişik verdi. Çünkü kendisi eğer ki Salim Güran bu çocuğu arabada öldürürken kendisinin gördüğünü söylese belki alacağı ceza çok yüksek olacak. Ama burada itirafçı olduğu için bunu bu şekilde söylüyor. Daha farklı da e, şekillerde de anlatabilir. Ancak iddianameye bakıyorsun, ya daranıkı uymuyor e, kamera görüntüleri ya da bazlar uymuyor. E, Nevzat on beş ondan sonra e, evin oralarda e, ona e, evinin kendi evinin olduğu yerle ora olabilir şeklinde bir yorumlama yapılmış. E, yapılmış da e, peki sen o zaman Salim Güran yirmi altıda Arif Güran'ın evinin içerisinde şu odaya bu odaya geçti nasıl diyorsun? Bunu diyemezsin ki. Zaten orada yazan e, bu raporu yazan arkadaşlar yazmışlar. Ne demişler bunlar? Bazlar arası geçişlerde bir dakika oynayabilir diyor. Bu bir dakika dediğin ne kadar mesafe eder? Mesafeye vurun bakalım. yüz metreden fazla eder. E peki onu da bırakalım. Bazlarda yük ve ağırlık olmasın diye bütün arkadaşlara telefonları kapattırmışlar. E peki ben şimdi soruyorum. O, onun da haricinde arkadaşlar ayrıca şunu da yazmışlar. bir iki metre oynayabilir. Bakın bu kadar e, dikkat ediliyor. Bazılar efendim boş kalsın deniliyor ve bir iki metre oynar deniyor. Peki biz bunu niye yapıldı bu şeyler? Çünkü Narin'in öldürüldüğü günde bu telefonlar ne gibi bir durumda, hangi noktadalar bunları görmek için yapıldı. Peki Narin öldürüldüğünde aynı şekilde o bazlarda telefonlar durduruldu mu? Çünkü bu iş geçmişe dönük yapılıyor. Ha bana deseniz ki baz çalışmasının olduğu gün işte şu orada bu burada deseniz tamamım. Kabulüm ona ya, bir iki metreyle kabulüm. Ama sen geçmişe dönüğe bakıyorsun. O zaman baz nasıl çekiyordu? Telefonlar nasıl çekiyordu biliyor musun? Bilemiyorsun onu. Onun için bu baz çalışmasının ev içerisinde olmasına ben kesinlikle e, bu şekilde olduğunu hiçbir zaman düşünmedim, düşünmüyorum. Ve bu e, şu anki verilen e, bu kararda da e, şunu görmedim. on beş kırkta iki arabanın e, köyün dışında buluşup daha sonra kırmızı aracın gittiğine dair herhangi bir şey görmedim. Bunun neden e, yazılmadığını veya inanmadıklarını düşünüyorum. Çünkü onlar şuna inanmışlar. E, Nevzat Bahtiyar bu Narin'in cansız bedenini evin içerisinden alıp götürdüğüne dair. Ama bunlarla ilgili de sadece Nevzat Bahtiyar'ın tek bir ifadesi var. Başka da herhangi bir şey yok. Fakat benim saydığım az önceki ne şeylerde on beş, on sekiz, e, kırklık saniyelerde e, Narin'in o tarafa, e, ahır kısmına gittiğine dair dara görüntüsü. Yine dara görüntüsünde on beş on dokuz sıfır beşte beyaz renkli araca benzeyen bir e, parlak e, görüntünün olduğu net. Ayrıca e, daha sonra aracın orada, yani ahırın ön tarafında iki tane erkek şahsın e, veya iki garaltı e, şahsın görüldüğüne dair görüntü net ve Salim Güran, Arif Güran'ın evinin tarafına gittiğinde e, ahırın arka kısmında tek kişinin görüldüğüne dair e, görüntülerin net olarak görüldüğü ve bu kişinin Nevzat olduğu, ha ben şahsi fikrimi söylüyorum, e, arabanın içerisinde e, Narin'i öldürdüğü zaman arabayla beraber Nevzat orada bekledi. Salim evin o tarafa gitti ve daha sonra ne yapacaklarına dair veya çocuğun e, bedenini e, nereye atılacak, nereye gömülecek, bununla ilgili görüşme yapmak üzere bir karar vermek üzere o tarafa gittiklerini e, düşünüyorum. Bu olayda ben annenin ve Enes'in kesinlikle masum olduğunu düşünüyorum. Ha, bu olayı öğrenmediler mi? Bu olayı öğrendiler. Bu olayı bu olaydan sonra öğrendiler. Ancak işte bu feodal yapının e, baskısı işte e, bu olayı, bunları baskılayarak kesinlikle susma noktasına getirdi. Bundan sonra e, bu Narin olayı e, ne olacak diye bana e, sorulursa ben şunu söylüyorum e, fikrimi. E, istinafta büyük ihtimal bunu e, fazla bir şey e, yapmayacaklar. Bu büyük ihtimal Yargıtay aşamasına gidecek. Yargıtay aşamasında e, kesinlikle ben itiraf geleceğini düşünmüyorum. E, eğer Yargıtay biz anneyle ilgili bir şey bulamadık der de anneyi bırakırlarsa bence Enes'i de bırakmaları lazım. Normal olanı bu. Çünkü bu bir sekiz yaşında kız çocuğu tek başına öldürülmüş. E, bu çocuk e, D N A'sı arabanın içerisinde ve e, olay yerini de zaten mahkeme e, açıkça söylüyor. E, belli bir yer tespit edemedik diyorlar. Çünkü e, ahırda başladı, işte aldılar eve götürdüler, evde e, bu öldürdüler. Çocuğu adeta taşımışlar yani.
Yani kimsenin sesi çıkmamış. Kimse bir şey duymamış. Böyle bir saçma e, şey gördüğümü düşünüyorum. E, bundan sonra e, eğer e, buradaki eğer çocuk istismarsa kesinlikle konuşmayacaklarını açık net söylüyorum. Bunu dört ay önce de söylemiştim. Yine tekrar ediyorum. Kesinlikle olmayacaktır. Beni tek burada e, üzen Nevzat Bahtiyar'ın avukatı, hangisi isimlerini çok bilmiyorum. E, bir televizyon konuşmasında şunu söyledi. Gerçek suçlu dışarıda olabilir dedi. Bir bayan olabilir dedi. Bunu da galiba Hediye Hanım'a e, hediye olduğunu e, söylediğini düşünüyorum. Şimdi şunu söyleyeyim. E, burada herkes Salim'i dışarıya çıkarmak için e, çok büyük bir gayret içerisinde Nevzat'a yıkamadılar. Nevzat'ın haricinde birini bulmaya çalışıyorlar. Anneye de yıkamayacaklarını bence anladılar. Nevzat şey, e, şeye de yıkamazlar. E, Enes'e Enes'e yıkmaları için bir neden yok ki. Yok. Çocuk evin içerisinde. Daraltılmış baz da öyle. Ama mahkeme diyor ki hareketli olduğu için e, ahır tarafında olabilir diyor. Ya daraltılmış bazda bu çocuk ahıra gitmemiş ki telefonuna göre. İnanıyor musun daraltılmış baza, inanmıyor musun? <laughs> İnanıyorsan e, adam oraya gitmemiş ki. Ama sen bunu böyle karar vermişsin. E, demek ki bildiğin, bizim bilmediğimiz bir şeyler var. Çünkü Nevzat burada itirafçı olduğu için e, ben onu öyle düşünüyorum. Nevzat ne söyledi, ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız Nevzat size e, Narin'i nasıl aldığına dair e, çok net bir şeyler söylemedi, söyleyemedi. Onun için hep ifade değiştirildi.